S Q L Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle S Q L Server'da Deadlock oluşturan oturumları bulma ile ilgili bilgi paylaşacağım. S Q L Server'da Deadlock iki ya da daha fazla işlemin karşılıklı olarak birbirlerini kilitlediği, kaynaklara erişmek istemesiyle oluşur. Her iki işlemde de sürekli birbirlerini beklediği için sistem kaynakları olumsuz etkilenir. Ee, özellikle sunucunun işlemci değeri boşuna harcanmış oluyor. Bu da sunucunun performansını olumsuz yönde etkiliyor ve cevap vermez zor duruma doğru gelmiş oluyor. Yani e, serverınız etkilenmiş oluyor bir nevi. E, tabii bunu etkileyen kaynakları bulmak da oldukça önemli. E, bu kaynakları nasıl buluruz? Bu, bu sorguyu kullanarak e, yapacaksınız. Sorgunun e, link, linkini e, YouTube kanalında bu videonun altında paylaşacağım. E, sorgumuz şu arkadaşlar. Bu sorguyu alıp kendi sisteminizde çalıştırdığınız, e, şu an bende bağlantı açık mı? Açık. Ha, şuraya gerekli deadlock oluşturan e, sorgu, yani sonuç bize karşımıza gelmiş olacak. Ondan sonra e, dilerseniz o kaynağı sömüren e, kısmı da incelemeye alıp gerekli işlemlerinizi yaparsınız. E, bu derste anlatacağım şeyler bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. E, dediğim gibi e, videonun altındaki linkten e, ilgili sorguya erişebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.